Bu şekilde gördüğünüz gibi. Önemli olan şu ilikler. O gitti. otuz altı yıldır bu mesleğin içerisindeyim. Bundan on iki yıl öncesinde İstanbul Kartal'da gittim, Et Balık Kurumu'nun yerini aldım ve orada şu destereyi gördüğüm zaman şaşırmıştım. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Daha sonradan öğrendim ki bu kemik kesme desteresi T-bone, Dallas, New York gibi etlerin kesmesinde kullanılan destereymiş. Ve bunu son üç yıldır Malatya'ya döndüğüm için Malatya'da getirdim ve kendi tezgahımızda kurdum. Malatya'ya hizmet için bu destereyi şu an kullanıyorum. Bunun diğer şekildeki özelliği, eskiden biz satır ve elle kırıyorduk. Şimdi mesela satırla kırdığımızda kemik uçları sivri şekilde el kesmeye, boğaza gelmeye bu gibi rahatsızlıklar veriyor. Fakat makineyle kestiğimizde şuralarda hiç kemik tozunun kalmadığını, çift tarafı iliğin de rahat şekilde çıkabileceğini gördüğümüz için bunu getirdim, Malatya'mıza bir hizmet olsun diyerekten kullanmaya başladım. Ve herkese de tavsiye ederim. Tüm meslektaşlarımın da almasını isterim.